Selamlar herkese, Blind Crow yanınızda. Bu videoda Shang-Chi'nin neden bozuk olduğunu ve Kabam'ın neden acil olarak Shang-Chi'nin kitini değiştireceğini anlatacağım. Shang-Chi'nin belli bir combo düzeni var ve bu combo düzenini yaptığınız sürece rakip sersemletmeden çıkamıyor. Peki bu combo düzeni ne? Çok basit. Orta hafif orta, ardından orta hafif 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 orta, ağır saldırı ve L1. Bu kadar. Bu combo düzenini yaptığınız sürece rakip sersemletmeden çıkamıyor ve size karşı hiçbir hamle yapamıyor. Videoda da gördüğünüz gibi arkadaşlar, kış askeri duvara sıkıştı, sersemden çıkamıyor ve bana özel saldırı dahi atamıyor. Ve bunu sadece 3 yıldız SHANG-CHİ ile bile yapabiliyorsunuz. Eğer karoda çeviklik veya sersem bağışıklığı yoksa bununla alamayacağınız yer ve adam yok. KABAM buna acil olarak bir çeki düzen verecek ve vermek zorunda. Bu kit nasıl gözlerinden kaçtı gerçekten aklım ermiyor. Geçen ay Gümüş Yüzbaşı'nın sınırsız kombosu vardı. Bu ayda Shang-Chi'nin sınırsız kombosu var. Shang-Chi'nin L1'inin rakibe değmesine bile gerek yok. O kadar kötü bir durum. Peki bu durumu nasıl kurtarabilirler? Çünkü Kabam'a aykırı bir şey yapmıyorsunuz. Karakterin kitini özelliklerinde yazdığı gibi kullanıyorsunuz. Beşli combo rakibi blokta bile olsa sersemletiyor ve L1'in en son darbesi çiğ saldırınızı tekrarlıyor. En son sersemletme verdiğiniz için rakip tekrar sersemliyor. Ve işin en absürt tarafı Shang-Chi'nin L1'inin rakibe değmesine, dokunmasına bile gerek yok. Yok erken mi attınız, tam zamanında mı attınız hiç önemli değil. Rakibe değmese bile rakip sersemliyor. KABAM sizce ne yapacak Shang-Chi'nin bu durumu ile ilgili? L1'inin nasıl çalıştığını mı değiştirecek yoksa sersemin etkisini mi azaltacak henüz bilmiyoruz. Ama bunu değiştirecekler ve değiştirmek zorundalar. Çünkü şu anda bu kombonun tek engeli çeviklik ve sersem bağışık karolar. Eğer ki karşıda durdurulamaz veya kaçan bir karakter varsa bile kombonuzu orta orta ardından orta hafif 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 orta bile yaparak durdurulamaz ve kaçan hero'ları yenebilirsiniz. Ne yapacaklarını gerçekten bilmiyorum ama bir şey yapacakları kesin arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan sizlerle başka maceralarda görüşürüz. Blind Crow'dan bu videodan bu kadar.